Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Kamile Anar, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü nedeniyle bir basın açıklaması yaptı.
Hepimiz biliyoruz ki ülkemizde kadına yönelik şiddet, ayrımcılık ve hak ihlalleri artarak devam ediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasında gerçekleştirilen basın toplantısına Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Mehmet Tahtasız da katıldı. Toplantıda partili kadınlar adına bir açıklama yapan C H P Kadın Kolları Başkanı Kamile Anar, kadınları fıtrat ve kader arasına sıkıştıran bir iktidarla mücadele ediyoruz diyerek iktidarın kadın politikalarını eleştirdi.
Kadınlar şiddete, istismara, yoksulluğa ve güvencesizliğe sıkıştırılmış hayatlar yaşıyor. Pandemi döneminde bu sorunların daha da büyümesi yetmezmiş gibi kazanılmış haklarımıza dahi göz diken kadınları, kadınları fitrat ve kader arasına sıkıştıran bir iktidarla mücadele ediyoruz. Kadınların kıyafetlerinden çocuk doğuracağına, nafaka hakkından İstanbul Sözleşmesi'ne kadar uzanan ellere gereken cevabı her gün büyüttüğümüz örgütlü mücadelemizle veriyoruz.
Eşit, özgür ve demokratik bir gelecek için hep birlikte el ele çalışacaklarını vurgulayan Anar, kadına yönelik şiddet politiktir diye haykırmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Kadına yönelik şiddet politiktir diye haykırmayı sürdüreceğiz. Bizler Halide Edip'lerin, Bahriye Üçoklar'dan, Türkan Saylanlar'dan aldığımız ihla, ilhamla kadınların demokrasi, eşitlik ve insan hakları mücadelesini uluslararası dayanışma içinde sürdüreceğiz. Sokakları, meydanları, kampüsleri, fabrikaları, tarlaları terk etmeyeceğiz. Hayata kurduğumuz her alanda sözümüzü çoğaltacağız. Siyaset yapmaktan da, emeğimizin, emeğimizin hakkını savunmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Bu yirmi beş Kasım hepimize kardeşliğin, dayanışmanın, eşitliğin, mücadelenin ve kazanımların habercisi olsun. Eşitlik ve sevgiyle kalın.